Merhabalar, ben Mehmet Ülger. Multi Tohum Anonim Şirketi'nin e, genel müdürüyüm, kurucusuyum. Şirketimiz bin dokuz yüz doksan dört yılında temelleri atıldı. E, sebze tohumculuğu ıslahı, üretimi ve pazarlaması ile uğraşan bir şirketiz. E, şirketimizde e, yıllar içerisinde değişik ürün gruplarında ıslahlara başladık. Şu an halen domates, patlıcan, biber, hıyar, kavun, karpuz ve kabak türlerinde piyasanın ihtiyaçlarına uygun, tüketicinin zevkine uygun çeşitler geliştirmekteyiz. Tohumları üretip hem yurt içi hem yurt dışında pazarlama yapıyoruz. Toplam yirmi iki ülkeye şu ana kadar ihracatımız gerçekleşmiş durumda. İhracat olarak daha büyük potansiyeller olduğunu görüyor. Bu yönde yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Şirketimiz Bilim Sanayi Bakanlığı tarafından Ar-Ge Merkezi, yani Teknokent hüviyetinde bir şirkettir. Aynı zamanda yürüttüğümüz, bitirdiğimiz ve yürütmekte olduğumuz TÜBİTAK TEYDEB projelerimiz var. Yani temeli bilgiyi kendisi üreten, ürüne dönüştüren bir yapı içerisindeyiz. Katma değer oluşturuyoruz. Bu anlamda ülkemizde e, istihdam açısından özellikle yüzde doksanın üzerinde e, kadın e, işçi istihdam ederek dört yüz kişilik bir e, ekibimiz var. dört yüz kişilik bir e, e, ekip ile e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunların yaklaşık altmış tanesi beyaz yakalı mühendis arkadaşlarımız. E, şirketimiz <clears throat> e, temel olarak insana değer veren, çevreye saygılı, e, tüketiciye e, onun zevk ve e, sağlığına önem veren ürünler geliştirmeyi hedef almaktadır. E, çalışmalarımızı e, bu yönde özellikle sürdürüyoruz. Bu yıl e, yılın İş İnsanı Ödülü ANSİAD tarafından e, bana uygun görülmüş. Ben bundan çok onur duydum. Beni bu ödüle layık gören tüm herkese çok teşekkür ediyorum.